Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Çatı özelliği isim soylu sözcüklerde aranmaz. Birinin yüklemine baktığımız zaman başlangıcıdır, bir isimdir. Öyleyse bir de çatı özelliği aranmaz. İkiye baktığımız zaman gösterir, fiildir, çatı özelliği aranır. Üçe baktığımız zaman e, bu cümlenin yüklemi fikirdirler. Dolayısıyla burada yine çatı aranmaz. Dörde baktığımız zaman söyler, beşe baktığımız zaman da iddia ederler. Bunlar fiildir. Buralarda çatı aranır. bir ve üç nolu cümlelerin yüklemlerinde ise çatı aranmaz. Bu da bize doğru cevabın C seçeneği olduğunu göstermektedir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi nesne yüklem açısından diğerlerinden farklıdır? Yükleme onu getirelim. Hangisinde uyuyor ya da uymuyor ona bakalım. Onu getirelim. Onu yatardı, uymuyor. Öyleyse bu geçişsiz. Onu dizdi, uydu. Öyleyse geçişli. Onu uyuyordu, uyumadı, geçişsiz. Onu kalmış, uymadı, geçişsiz. Onu koştu, uymadı, geçişsiz. Dolayısıyla onu getirdiğimizde anlamlıysa geçişli, anlamsızsa geçişsiz, geçişsizdir. B seçeneğindeki yüklem geçişli, diğerlerinde geçişsiz olduğu için doğru cevap B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi geçişli bir fiildir? Ne yapacağız? Yüklemi onu getireceğiz. Anlamlıysa geçişlidir. Akmadı, onu akmadı, geçişsiz. Onu dinledi, anlamlı. Onu çıkmış, onu bahsetti, onu gelmişti. Onu sözcüğü bir tek B seçeneğinde uyduğu için B seçeneğindeki yüklem geçişlidir, diğerlerindeki ise geçişsizdir. Bu yüzden doğru cevap B şıkkıdır. Numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi ettirgen çatılıdır? Ettirgen çatılı çatılı fiillerde şöyle bir özellik vardır. Geçişli fiile R, T, D eklerini getirdiğimiz zaman geçişliliğini arttırırız. Sığındı sözcüğünde R, T, D eklerinden biri yok. Öyleyse bu ettirgen çatılı değildir. Uyuttu sözcüğüne bakalım. R, T, D'dan biri var mı? Var. T eki var. T'yi atın. Geriye ne kaldı? Uyudu. Onu uyudu anlamlı mı? Anlamsız. Öyleyse uyudu sözcüğü geçişsiz olduğu için T ekini getirdiğimiz zaman ne olmuştur? Ee, geçişli hale gelmiştir. Uyuttu sözcüğü oldurgandır. Üçe bakalım. Taşındı. R, T, D eklerinden biri yok. Öyleyse burada ettirgenlik ya da oldurganlık aranmaz. Dörde bakalım. Bıktırdı. Tır ekini at, geriye ne kaldı? Bıktı. Onu bıktı anlamlı mı? Anlamsız. Öyleyse bıkmak fiili geçişsizdir. Tır ekini aldığı zaman geçişli olmuştur. Öyleyse bu da yine oldurgandır.
Beşe bakalım. Yazdırdı. Direkini at. Geriye ne kaldı? Yazdı. Onu yazdı. Anlamlı mı? Anlamlı. Öyleyse geçişli. Direkini eklediğimiz zaman bir daha geçişli olmuş mu? Evet. İki defa geçişli olduğu için yazdırdı sözcüğü ettirgen yapılıdır. Bu da bize doğru cevabın E seçeneği olduğunu gösterir. Aşağıdaki cümlelerin hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Yüklemlerimize baktığımız zaman yüklemlerde L ve N eklerine rastlıyoruz. L ve N eklerini alan bir fiil ya edilgen olur ya da dönüşlü olur. İşi başkası yapıyorsa edilgendir, işi kendisi yapıyorsa dönüşlüdür. Bakalım. Sınavda başarılı olamayınca çok üzüldü. Üzülen kim? O. İşi kendisi yaptı mı? Evet. Öyleyse A seçeneğindeki üzüldü fiili dönüşlü çatılıdır. B'ye bakalım. Cuma günü törende İstiklal Marşı okundu. İstiklal Marşı başkası tarafından okunmuştur. Ama etkilenen nedir? İstiklal Marşı'dır. Öyleyse başkası tarafından yapıldığı için edilgendir. C'ye bakalım. Başvuran adayların isimleri listeye yazıldı. Yazma işi, isimleri yazma işi kendi kendine mi olur? Hayır, başkası tarafından yapılıyor. İşi başkası yaptığı için edilgendir. Bütün duvarlar açık yeşile boyandı. Duvar kendi kendini boyayabilir mi? Hayır, başkası yapmıştır. Öyleyse boyandı sözcüğü de yine edilgen çatılıdır. Şikayet olunca başka bir ile tayin edildi. Kendi kendine mi tayin edilmiştir? Hayır, başkası tarafından yapılmıştır. Burada da yine edilgen çatılı fiile rastlıyoruz. Bir de dönüşlü, diğerlerinde edilgen olduğu için doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinin yüklemi geçişli bir eylemdir? Onu getirdiğimiz zaman anlamlıysa geçişlidir, anlamsızsa geçişsizdir. Bozulmaz, yüklem onu bozulmaz, olmuyor, geçişsiz. Onu kaldım, anlamlı mı? Anlamsız, geçişsiz. Bilmiyorum, şimdi kim duyar beni? Ee, onu bilmiyorum, bilmiyorum. Dolayısıyla bu cümlede uydu mu? Uydu. Peki. Doydum, onu doydum, anlamlı mı? Anlamsız. Bakıyordu, onu bakıyordu, anlamsız. Öyleyse C şıkkında bilmiyordum sözcüğüne onu getirdiğimiz zaman anlamlı olduğu. Bu dizelerde numaralanmış eylemlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci eylem etken geçişlidir. Bakalım yendik. Onu yendik diyebiliyor muyum? Evet, geçişli. Yenen kim? Biz. Öznenin bildir, yüklemin bildirdiği işi yapan özne belli. Öyleyse etken ve geçişli. B'ye bakalım. İkinci eylem etken ve geçişsizdir. Haykırdı. Onu haykırdı diyebiliyor muyum? Onu haykırdı diyemiyorum. E, peki haykıran kim? O. Evet, etken. Bunu söyleyebilirim.
Üçüncü eylem etken geçişsiz. Onu ilerle diyebiliyoruz. İlerleyecek olan kim? Sen. Dolayısıyla etken ve geçişsiz. Dördüncü eylem etken geçişli. Geçtik, onu geçtik diyebiliyor muyum? Hayır. Öyleyse bu nedir? Geçişli değildir, geçişsizdir. Burada bir yanlışlık yapılmıştır. Bu yüzden doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözde özne vardır? İşi yapmayacak, işten etkilenecek ve yüklemde L N eki olacak. Böyle küçük şeyler için sorun çıkarılmaz. Evet, çıkarılmayan ne? Sorun. Kim çıkarmayacak? Belli mi? Belli değil. L N eki işi yapanın belli olmadığını göstermektedir. Öyleyse cevabımız A'dır. Ama diğerlerine bakalım. Gelmezdi. Gelmeyen kim? O. Benzemişsin. Benzeyecek olan kim? Sen. Özleyen kim? Ben. Yarı yolda kalacak olan kim? Sen. Baktığımız zaman B, C, D ve E şıklarında gerçek özne vardır. A'da ise gerçek bir özne yoktur. İşi yapan belli değildir. İşten etkilenen bir sözcük vardır. Bu yüzden e, işten etkilenen sözcük sözde özne görevindedir. Bu yüzden doğru cevap A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi edilgen bir eylemdir? Edilgen eylem işi yapmayacak, işten etkilenecek. Edilgen eylemin yükleminde L ve N ekleri bulunur. Birdenbire uyanmış o derin uykusundan. Uyanan kim? O. İşi yapan belli mi? Evet, edilgen de belli olmayacak. Sapsarı bir kokuyla baka kaldı nefessiz. Baka kalan kim? O. İşi yapan belli. Öyleyse B seçeneği de doğru cevabımız olamaz. Orada bir gece yarısı bir hasta çocuk sayıklar. Sayıklayan kim? Hasta çocuk. İşi yapan belli. Öyleyse edilgen değildir. İçirir anası bağrı yanmış çocuğa ilacını. İçirir yüklem. İçiren kim? İşte anası, çocuğun anası. İşi yapan belli, edilgen değildir. Çalıştığı her iş yerinde hakkı yenmiş zavallının. Şimdi hakkı yenmiş. Hakkı yenen kim? Zavallı. Peki yiyen belli mi? Belli değil. Yani işi yapmayıp işten etkilenen var ama işi yapan belli değil. Ayrıyetten yüklemde L N ekinden N de bulunmaktadır. E seçeneğinde yüklem edilgen çatılıdır. Doğru cevap B şıkkıdır. Bu dizelerin hangisinde oldurgan bir eylem vardır? Oldurgan eylem geçişsiz bir fiile R, T, D eklerini getirip geçişli hale getirmektir. Bakalım. beş nolu cümleden başlayalım. beş nolu cümlede sildim, fiildir, R, T, D eki yoktur. dörde bakalım. Sevme, R, T, D eki vardır e, diyemeyiz. Bu da oldurgan değildir. Her gün yeni baştan dağılır, ufalırsın. Bakalım. Dağılmak R geniş zaman eki. Ufaktan ufalmak olmuştur ama R geniş zaman ekidir. R, T, D eklerinden biri yoktur. üçte de yine oldurgan çatılı bir eylem yoktur.
Ay dolanıp gider yalnız kalırsın. Kalmak burada köküdür. R geniş zaman ekidir. Dolayısıyla yine R T'dir. Yapım eklerinden birini almamıştır. Hasret bitirir seni derken sözcüğümüzün kökü bitmektir. Ondan sonra ır yapım eki gelmiştir. Bitmekten bitirmek. Şimdi buradaki R yapım eki e, oldurgan mı yapıyor yoksa ettirgen mi yapıyor bakalım. Bitmek, onu bitmek geçişsiz bir fiildir. Bitmek R ekini aldığı zaman geçişli hale gelmiştir. Dolayısıyla bir nolu cümledeki bitirir fiili oldurgan çatılıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisi özne yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklıdır? Bu şehirde yağmur altında dolaşılır. Dolaşan belli mi? Belli değil. Öyleyse buradaki L eki edilgenlik ekidir. Şarkılar mırıldanılır geceleri. Mırıldanan kim? Belli değil. Edilgen. Binlerce insan gelir gider sokaklarında. Gelir gider. Gelir giden kim? Binlerce insan. Yüklemde L N eki yok. Öyleyse bu da nedir? Etkendir. Üçe bakalım. Bütün bu yollardan tramvayla geçilir. Geçilir yüklem. Geçen kim? Belli değil. Edilgen. Gelin arabası itinayla süslenir. Süsleyen kim? Belli değil. Edilgen. Öyleyse C seçeneğindeki yüklem etken iken diğerlerindeki yüklem edilgen çatılıdır. Bu yüzden farklı olan C seçeneğinde verilmiştir. Doğru cevap C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi nesne yüklem ilişkisi bakımından farklıdır? Yükleme bakalım hemen. Şişirmişti. Onu getirelim. Onu şişirmişti. Geçişli. Onu dondurmuştu. Anlamlı geçişli. Onu ağlattı. Geçişli. Onu düşündürmeli. Anlamsız, geçişsiz. Onu koşturdu. Anlamlı, geçişli. Yani bir fiile onu getirdiğimiz zaman anlamlıysa geçişlidir, anlamsızsa geçişsizdir. Bu, bu baktığımız zaman A, B, C ve E seçeneklerindeki fiiller onu getirdiğimizde anlamlı olduğu için geçişli. D seçeneğindeki fiile onu getirdiğimiz zaman anlamsız olduğundan geçişsizdir. Bu yüzden doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi öznesine göre diğerlerinden farklıdır? Bakalım, herkes eski zaman modası elbiseler giyinmişti. Giyinen kim? Herkes. İşi yapan belli mi? Belli. Öyleyse L N eki de aldığı için dönüşlü. Yaşlı adam merdivenleri çıkıncaya kadar yoruldu. Yorulan kim? Yaşlı adam. Yüklemde L N eki var mı? Var. Dönüşlü. Meryem haberi alır almaz hazırlandı. Hazırlanan kim? Meryem. L N eki var mı? Var. İşi yapan belli. Yüklemde L N eki varsa bu dönüşlü bir çatılı fiildir. Aynanın karşısında saatlerce tarandı. Taranan kim? O. İşi yapan belli. Yüklemde L N eki var mı? Var. Dönüşlü.
Emeklilere bayram dolayısıyla ikramiye verildi. Veren kim? Belli değil. L N eki var mı? Var. Öyleyse bu işi yapan belli olmadığı için edilgen. Öyleyse E seçeneği edilgen, diğerleri dönüşlü olduğu için farklı olanı sormuştu. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede eylem geçişli olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır. Yükleme bakalım. Sürüklüyorlardı. Onu sürüklüyorlardı. Evet, onu getirdiğimiz zaman fiil anlamlı olmuştur. Öyleyse bu geçişlidir. Ama cümlede nesne yoktur. Evet, A seçeneği doğru. İkinci cümlede oldurgan eyleme yer verilmiştir. Kaçırmıştı. E, R N eki var mı? R T'dir eklerinden biri var mı? Var. Bakalım. Kaçmak, onu kaçmak geçişsiz. Peki onu kaçırmak geçişli. Oldurgan nedir? Geçişsize R T'dir getirdiğimiz zaman olumlu yapmaktır. Öyleyse bu da vardır. Üçüncü cümlede edilgen eylem bulunmaktadır. Evde su gibi para sarf ediliyordu. Sarf edilen ne? Para. Sarf eden kim? Belli değil. İş yapan belli olmadığı için üçüncü cümlede edilgendir. Dördüncü cümlede geçişli eylem kullanılmıştır. Bu para nereden geliyordu? Geliyordu fiil. Onu getirdiğimiz zaman anlamlı mı bakalım? Onu geliyordu. Anlamsız. Öyleyse bu geçişli bir fiil değildir. Geçişsiz bir fiildir. Bu yüzden dörtte dört nolu cümlede verilen bilgi yanlışlık yapılmıştır. Doğru cevap D seçeneğidir.